Ramazan'ın son on günü muhakkak ömreye gidenler son on gününü Beytullah'ta yaşasınlar, Beytullah'ta geçirsinler diye ısrar ederim. Son on günün içindedir Kadir Gecesi. Tekrar söylüyorum. Son on günün içindedir Kadir Gecesi. Şimdi bizim dergahın bu noktadaki kıymeti anlaşılsın diye bunu söylüyorum. İçimizde çünkü buna şahit olanlar da var. Biz iki bin ikideydi son ömreye gittiğimizde. Böyle konuşuyor herkes. Bugün Kadir Gecesi mi değil mi diye. Bana soruyorlar. O esnada da bizim İsmail geldi. İsmail'e dedim, İsmail bugün Kadir Gecesi mi ya dedim. İsmail böyle dedi ki, vallahi dedi, bugün bana Kadir Gecesi gibi geliyor dedi. Kelime böyle değil mi? Üç aşağı beş yukarı kelimelerde hata yanlışlık yapabilirim. Ama bizim kardeşlerin hepsinde böyle bir o gece Kadir Gecesi değil, böyle kalplerinde şey var. Yerleşmiş vaziyette yani böyle. Herkes. Derviş kardeşler. Ben de böyle hem İsmail'e bakarak hem arkadaşlara dedim ki, Kadir Gecesi ise dedim, bakın daha imam belli değil, hiçbirisi belli değil. Sudeysi dedim, Kadir Suresini okusun bugün o zaman dedim. Tabii ezan okundu, hemen iftar ettik. Hava da hafiften yağışlıydı değil mi? Yağışlıydı. Herkes kaçışıyor ya, biz kaçışmıyoruz. Bizim bu noktada şeyimiz yok. Ne o? Derdimiz yok. Islanıyoruz. Ne yapacak ki ıslansak? Tabii namaza kalktık. O kalabalıkta zaten imamın kim olduğu da bilinmiyor ya, görünmüyor ya. Tabii. Allahu Ekber dedi Sudeysi. Birinci adım. Fatiha'yı okudu. Hiç unutmuyorum.
Durdu. Arkasından Zamm-ı Sure okuyacak ya. Durdu. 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 İçimden dedim ki, dedim Kadir Gecesi ise şuna dedim Kadir Suresini okut. Daha böyle dedim, Kadir Suresine başladı, boşaldı benim zaten hiçbir şeyim kalmadı. Sadece ben değil, herkes boşalmış zaten. İftardan önce konuşulan şey buydu. Tabi Kadir Suresini okudu, bizim grup yıkıldı zaten o esnada. Neyse, namaz bitti mi bitmedi mi bilmiyoruz zaten biz. Sünnetleri kıldık. Bütün herkes telefonları eline aldı. Coşu huruş içerisinde her tarafa yayıyorlar. Bu gece Kadir Gecesi kesin diye. Bir gün sonraydı değil mi Kadir Gecesi? Tabi biz o günü Kadir Gecesi olarak biz yaşadık. Gerçekten de Kadir Gecesi'ydi. Kadir Gecesi'nde Cenab-ı Hak o güne kadar yaratılmış ne var ise hepsi de hepsi de tavafa gelirler. Bu soruya şimdi kozmik zamanla alakalı soruya bizim bu noktada teknik bir bilgimiz yok. Buna ancak biz yine hal üzerinden cevap vereceğiz. Kendimi bir daha bir daha ifade etmeme gerek yok. Ne olduğum meydanda hani şey olarak kendimi böyle yüksek bir yerde gösterme babından değil. Ama bilin. Allah'ın öyle yaratıkları var ki, öylesine yarattığı şeyler var ki, öylesine yaşayan, yaşamış kavimler var ki, buna aklın, buna matematiğin, fiziğin yetmesi mümkün değil. <coughs> Öylesine enteresan kavimler, yaratılmış insanlar, değişik mahluklar, cinni taifesi, değişik melekler, cinni taifesinin değişik türleri, ayrı ayrı alemlerde yaşayan varlıklar, başka alemlerde yaşayan insanlar. İnsan çünkü.
Topluluk topluluk geliyorlar. Hepsinin başlarında peygamberleri, kimisinin başlarında şeyhleri, kimisinin başlarında kralları, bildiğiniz kralları, kimisinin başlarında padişahları, öyle onun gibi. Krallar farklı, padişahlar farklı, şeyhler farklı, peygamberler farklı. Peygamberler, cinnilerin başındaki şeyler no, görevliler farklı. Ama herkes böyle kendi imamının, kendi imamının veya padişahının arkasında tavafa geliyorlar. Ama nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? Böyle aşağıdan, yani Beytullah'ın zahir olarak bulunduğu yerden o arş-ı alanın uçsuz bucaksız yüksekliğine kadar her makamda, her böyle makamda tavaf edenler var. Hepsi de lebbeyk okuya okuya, Allah'ı zikrede zikrede bildiğimiz, yani nasıl söyleyeyim, hani biz derviş kardeşlerle gittiğimizde zikirle yapıyoruz ya, zikirle, lebbeyklerle tavaf eden edene ve her yedi şavt dönen gidiyor, yedi şavt dönen gidiyor, yedi şavt dönen gidiyor, yedi şavt dönen gidiyor ve yukarı doğru baktığınızda uçsuz bucaksız, yani normalde çıplak gözle zaten şey değil bu, anlatılacak bir şey değil. Gözünüzün alabildiği yere kadar yaratılmış olan insanlar ve varlıkların hepsi de Beytullah'ı tavaf ediyorlar. Kadir Gecesi. Bu Kadir Gecesi'nde oluyor bu. Ve her Kadir Gecesi bu ritüel devam ediyor. Her Kadir Gecesi. Her Kadir Gecesi'nde bütün Allah'ın yaratmış olduğu mahlukatın iman edenleri, mümin olanlar Beytullah'ı tavaf ediyorlar. Her Kadir Gecesi. Bakın istisnasız. Ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Medine-i Münevvere'de son on gün hep ne yaptı? İtikafa girdi.
İtikafa girdi. Ve Kadir Gecesi istisnasız bütün yaratılmış olan mahlukat. Bakın ben bunu bunu ilk defa burada okuyorum şimdi. Hangi Adem'den bahsediyorsun mevzusunu. Ama bundan on beş yıl önce sohbetlerde söylerdim ya hangi Adem diye. Hatırlıyor musunuz eski derviş kardeşler? Evet, hangi Adem derdim. Evet, bir Adem var, doğru. Doğru. Bu alemin, yaşamış olduğumuz alemin bir Adem'i var mı? Evet. Bir Adem de var mı? Evet. Adem peygamber hak mı? Evet. Evet. Biz bu alemin içerisinde yaşayan insanlarız. Evet. Bu aleme kayıtlıyız. Evet. Bizim zamanımız, bizim işte bu noktada mekansal olarak şeyimiz bu zamanmış. Şimdilik. Bu alemin dışında alemde görevliler var mı? Evet. Bu alemin dışında da vazife yapanlar var mı? Evet. Allah'ın vazifelendirdiği öyle mübarek kulları var mı? Evet. Evet. İşte o gece bütün geçmiş, geçmiş ne kadar yaratılmış var ise hepsi de Kadir Gecesi'nde gün ışıyıncaya kadar tavaf ediyorlar. Bitmiyor. Bitecek diye de kafandan geçirme zaten. Bitmiyor. Kadir Gecesi gün ışıyıncaya kadar bütün o var edilmiş olan mahlukatın mümin, benim tespitim bu kendimce, hepsi de tavaf ediyorlar mı? Evet.